Her yıl Mart ayının ilk haftası Yeşilay Haftası olarak kutlanmaktadır. Ülkemizin, hatta dünyanın en önemli halk sağlığı sorunlarından birisi olan sigara, alkol ve diğer tüm bağımlılık yapan maddelerle mücadele edilmesi toplumların geleceği açısından son derece önemlidir. Bu nedenle Yeşilay'ımızın takdir değer çalışmaları zaten yıl boyunca devam etmektedir. Ancak Yeşilay Haftası'nda bu konuya daha etkili ve organize bir şekilde pek çok etkinlik düzenlenerek dikkat çekilmekte ve farkındalık oluşturulmaktadır. Amaç özellikle genç nesillerimizin, tüm halkımızın alkol, sigara ve bağımlılık yapan maddelerden uzak tutulmasıdır. Bu tip bağımlılık yapan maddelerin kullanılmasıyla uzun ve sağlıklı bir ömür yaşanması asla mümkün değildir. Bu nedenle ben hepimizi Yeşilay gönüllüsü olmaya davet ediyorum, çağırıyorum. Hepinize sağlıklı günler dileklerimle. Teşekkür ederim.